Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdi herkese selam. Xiaomi Redmi Note sekiz desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu size paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce şarjın yüzde elli üzerinde olması gerekir. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi şarjımız yüzde altmış. Biz buna hard reset atacağız. Peki hard reset nedir, ne işe yarıyor onu size paylaşacağım. Hard reset bir format modelidir. Tuşlamayla yapılan bir işlemdir. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapıyoruz. Fakat bu işlemi yaparken telefonu kapatmamız gerekir. Telefon kapalı durumda olması gerekir. Şöyle kapatıyoruz. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapıyoruz. Telefon tamamen kapansın. Kapandıktan sonra power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyoruz. dokuza kadar sayarak telefon açıldığı zaman ellerimizi serbest bırakıyoruz. Şimdi format ekranına girdi. Gördüğünüz gibi. Burada iki tane seçenek var. Hatta üç tane seçenek var. Reboot, Wipe Data, bir de Connect with Mi Assistant. Biz bunu Wipe Data diyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar Wipe All Data diyoruz. Ses kısmıyla Config'e getiriyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Ve şu anda format atılıyor. Evet, şu anda format attı.
Ya işte bak ya Yunan. Ya ben çantayı gönderdim de ya.
Robottan power tuşuna basarak yeniden başlatıyoruz. Reboot sistem diyoruz. Yeniden başlat diyoruz.
Ay ya.
Evet, şu anda biz hard reset'i attık. Desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Evet, telefonun açılmasını bekleyeceğiz.
Turkcell çekmiyor burada.
Turkcell çekmiyor. Burada sadece
En iyi hat Turkcell'dir ya.
en iyi en iyi Turkcell.
Evet, şu anda cihazın açılmasını bekliyoruz. Ha, bu arada sormak istediğiniz bir şey varsa bizlere sorabilirsiniz.
Nerede?
Aynı telefon olarak aynı memleket.
Bizim fotoğrafı neden gidiyor?
Ne işe abi?
Gönderdi.
Tamam.
İşte
Yani niye gönderecek değil mi sen?
He.
Evet, cihazın açılmasını bekliyoruz. Ha, bu işlem on dakika ile on beş dakika arasında değişebiliyor.
Ya ne gel
Cihazdan cihaza değişkenlik gösterebilir.
Ya telefoncu nereden gibi etine. Zava, bana o kurmancı utanma ya.
Kim bu?
Bazen format attıktan sonra bu yazıda kalıyor cihazlar. Bu yazıda kaldığı zaman sorun nedir onu sizinle paylaşıyorum. Eğer ki on ila on beş dakika arasından cihazınız açılmıyorsa demek ki cihazınız yazılımı çökmüştür. Bir telefonca giderek yazılım attırmanız gerekir. Bilginiz olsun. Ha bazen bu yazıda kaldığı zaman yazılım attıktan sonra düzelmiyorsa telefonu anakartında da yapabilir. Bilginiz olsun. Çünkü birkaç sorundan dolayı bu yazıda kalabiliyor. Bilginiz olsun. Ekranda da bazen kalabiliyor. Ekran bozuk olursa da kalabiliyor.
Bakayım nasıl çekmiş. Ulan Çifoji, çifoji dersi.
Ben sadece hani format atıp bırakmıyorum. Sonuna kadar bütün bilgileri paylaşıyorum.
Ya normalde olmaz ama yapacağım ben. Normalde çift çıkarabilirsin.
Hani cihaz yazıda kalırsa ne olur?
Normal şu an gerçek evraklarında geçmiyor. Ama
Ve sürekli bu yazı gidip geliyorsa ne olur? Bunların hepsini sizlerle adım adım paylaşıyorum.
telefon
Bilginiz olsun. Hani formatı atıp direkt videoyu sonlandırmıyorum.
Yapma abi, bunu söyle diyorum. Ayrı diyorum.
Aklınıza ne takılıyorsa sorun. Kazğanlar İletişim ekibi olarak sizlere sürekli bilgi halinde olacağız.
çıkarma. Tamam. Sen
Pazar geldi mi?
İrtibatta kalalım sürekli. Sizler sorarsa biz de en doğru şekilde bilgilendiririz sizlere.
bak abi
Neden?
bak üç gün sürüyor işlem. Tamam mı? Ücretsizdir. Türk Telekom hattını veriyorum sana. Al. üç gün sonra bu kartı takacak telefona, işlem olacak. Tamam.
Ayın
Ondan sonra beni ararsın, kontrol yükleriz onu.
Üç gün sonra
üç gün sonra.
ayın ayın yirmisinde taktın, ayın yirmi birinde açılır.
kontör yok mu içinde?
Hiç abi. Sadece geçiş oluyor, kontrol olmuyor içinde.
Şimdi ondan sonra ararım size.
Beni ararsın, en güzel kampanya var. Mesela üç aylık kampanya var dört yüz lira şu an. yirmi gigabayt üç bin lira. üç ay.
E tamam o zaman ben sana para atarım, sen de yap.
Sıkıntı yok. Bak ayın kaçında takarsın biliyor musun? Dediği gibi yirmi birinde falan.
Fatura bir milyar geliyor. Hepsini iptal et.
yirmi bir mi?
Ayın yirmi, yirmi birinde takarsın diyor.
Ya üstüne bu.
Evet, şu anda beş buçuk dakika oldu. Cihaz hala Mi yazısında bekleniyor.
İnternetin
Ben ne bileyim ben
Fakat bu yazıdayken cihaz ısınıyorsa teknik olarak bir sorun vardır.
ben internette
Bunda cihazda ısınma yok. Sadece
Bir üç ay kaç karta
üç ay üç bin dakika
Açılmasını bekliyoruz.
üç bin dakika.
Oo, kaç para?
Bedava.
dört yüz mü?
dört yüz lira. Bedava.
Tamam iyi ya.
üç ayda üç bin dakika öyle mi?
Tabii.
No, ben bir ayda bitireyim üç bin dakika.
Ne yapacakmış bir dakika ya?
Ben koyunu bir gittim mi?
Sen kendin.
Arkadaşlarım bir aram, aramaya bir başladı saat on birde sabah beşe kadar arkadaşlarım konuşuyor.
Arkadaşlar bayan mı?
Bayağı.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi cihazımız açılıyor.
Yani telefon şarjı bitiyor konuşurken.
Bizimki, bak bizimki yıllık, yıllık ödeme yapıyorum.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi
yirmi beş bin dakika yetmiş lira
M O I on iki nokta beşte cihazımız hem
Ben ayda üç bin biter. Baksın bakın.
yazılımı da yükseldi.
Daha bizim
Senden biz bir değiliz canım.
on iki ay. Daha, daha yirmi bin dakika var. Daha beş bin dakika kullanmadım beş ay.
Ben
Evet, aynı zamanda kurulumu da yapalım.
ver bakalım.
Türkçe diyoruz.
Hala yirmi bin dakika neyse bitirecek. Valla gece gündüz konuşursa bitmez ya. yirmi beş bin dakika.
Oklarla ilerliyoruz.
yirmi beş aylık mı senelik mi?
Senelik, yıllık.
Senelik biter değil bende. Sende biter.
Kullanıcı sözleşmesi ve gizlilik politikasını okudum ve kabul ediyoruz diyoruz.
Ben de biter dersen onu biter. Bizim üç ay, üç ay, üç çok ay kaldı. Hala yirmi bin dakika var. Fazla konuşamıyorum.
Ne konuşacağım? Sen de işte dayı başladık yapıyorsun.
Yani işte öyle şöyle böyle başka yok.
Beş dakika.
Ha, şarkılar
Wi-Fi'ye bağlamadım.
böyle şöyle.
Ne seviyorsun sen?
Wi-Fi seçeneği atla
Trafik?
E, çok
seçeneği kullandım.
Tamam Murat, ayın yirmi binde seni alacak.
Ara beni.
Ee, babana, babanı alacak.
Desen kilidi koymuyoruz.
Sen hemen kendini yükle. Ben de dört yüz hemen sana havale hesabını atarım.
Yürü abi be.
Ha?
Yürü be.
Oo.
Atmasan da olur.
Yok, para sıkıntı olmaz ya. Bunlarda parada korkmazlar.
Evet, kurulum tamamlandı.
Ne var?
Uygulamaları yükleniyor.
Var.
Az bir
Bunlar bir sürü şey indirmiştir. Ben de indirdim.
şey kaldı.
İndirince dedim iyi olay.
Artık hazırsınız.
Niye? İndirince milleti
Ve otuz saniye kadar bir işlem kaldı.
Kendi var bende.
Ve ana ekrana geleceğiz.
Sen böyle bir müşteri hizmetlerini alır mısın? Sen ayda ne kadar bir fatura ödüyorsun mesela?
Aylık ben beş yüz altı yüz öderim. Benim internet paketim yüksek olsun konuşma önemli.
Bak söylüyorum sana. Bütün her şeyin sınırsız. İnternetin sınırsız. Sosyal medya sınırsız.
Evet.
Ayda üç bin dakika yeter mi sana?
Evet, gördüğünüz gibi şu anda ana ekrana geldik. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Murat, Murat.
Ha.